Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar birinci kanalım da var, Kahve Faslı. Oraya da sağlık ve şifa açılımları yüklüyorum. Orayı da izlemenizi tavsiye ederim. Evet, Aslan Burcu'nun 4-10 Ağustos haftası bakalım neler yaşayacak. Run taşlarıyla bakacağım arkadaşlar. Bireysel danışmanlık için 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan bana mesaj yazabilirsiniz. Arkadaşlar yorumlar kısmında bu videoyu HP edin, puan verin yazıyor arkadaşlar. Orada da videolara puan verirseniz çok sevinirim. Bismillahirrahmanirrahim. Dönen taşlarınızı anlatacağım arkadaşlar. Dönmeyen taşlarınızı anlatmayacağım ama maşallah. Ne diyeyim yani, burada o kadar dönen taşlarınız oldu ki şaşkın içindeyim şimdi de. Şöyle bir bakıyorum. Nereden başlayayım diye. Evet. Güneşten başladık arkadaşlar. Pozitif bir enerjiden başladık. Haydi bakalım. Güneş gibi aydınlanın arkadaşlar. Burada demek ki elde etmek istediklerinize kavuşacaksınız. Ve bu durum sizi çok mutlu edecek. Daha sıcak ilişkiler kurabilirsiniz. Başarıdan başarıya gidebilirsiniz. Burada daha bir pozitif olabilir. Pozitif enerjiniz daha çok olabilir. İlişkilerinizde sorunlar varsa onların üstesinden aydınlatabilirsiniz. Üzerinden çok güzel üstesinden gelebilirsiniz arkadaşlar. Daha sağlıklı ilişkiler kurabilirsiniz. Kariyer hayatınızda, iş hayatınızda güzel bir başarı elde edebilirsiniz. Sağlıkta da bir başarı elde edebilirsiniz. Aslan Burcu gayet güneş kartıyla açtınız. Pozitif bir enerjiyle açılım yaptınız arkadaşlar diyebilir miyim? Diyebilirim. Bakalım arkadaşlar başka, başka, başka. Ne gibi gelebilirim? Hangisini alabilirim dedim. Neyse bir B aldık. Tamam, bunu alalım. Bu da aslında bakın güneşten sonra güzel bir yükselmeye, yükseldikçe bir başarıya elde etmeye geçiyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan doğuyorsunuz gibi. Hayata tekrardan doğuyorsunuz. Daha anlayışınız yükselebilir. Daha anlayışlı insanlarla karşılaşabilirsiniz. Kişiliğinizde büyük bir gelişme olabilir, ilerleme olabilir, kaydedebilirsiniz. Çok yakında hayatınızda kimse yoksa bir insan hayatınıza girebilir. B harfi olabilir arkadaşlar diyebilirim. Ondan sonra kariyerinizde, iş hayatınızda güzel bir başarı elde ettiğiniz anda burada tabii ki karşınızdaki çıkacak insanlar bir anda elektriğiniz tutabilir, aşık olabilirsiniz. İleriye doğru hemen evliliğe doğru gidebilirsiniz gibi, taşıyabilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani burada ruhunuza iyi gelecek, sizi yeniden yenileyecek, yeniden doğmuş gibi hissedeceğiniz durumları yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki durum.
Tamam, güzel. Güneşten sonra güzel bir kartla ilerledik arkadaşlar. Daha da güzel şeyler yaşayalım inşallah diyelim. Evet. Burada baktığımda arkadaşlar aslında bir burada asker yolculuğu edebilirsiniz. Devletle bir işiniz olabilir arkadaşlar. Ondan sonra gündeminizde bu bir anda gündeminizde olabilir arkadaşlar diyebilirim. Yani burada belki de bir hukukla ilgili ilginiz varsa, ne bileyim bir adaletle ilginiz varsa bununla ilgili bir mutlu bir gelişme olabilir arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. İşaret yani hani ok işareti yukarı doğru işaret ediyor burada. Daha böyle ilişkinizde daha böyle cesurca davranabilirsiniz. Ne bileyim kariyer hayatınızda çok farklı kararlar alabilirsiniz. Bu kararlarınız belki hayatınızda, kariyer hayatınızda rakipleriniz vardır. Böyle üzerinize çok fazla geliniyordur. Belki burada bir hakkınızı arıyor olabilirsiniz. Ya da burada çok üzerinize gelinse de yapmak istediklerinizden sizi hiç kimse geri koyamazsın. Buna dikkat edin lütfen. Yapmak istediklerinizi hayata geçirin. Cesaretinizi asla yitirmeyin. Burada kaybetmeyin diyor buradaki durum. Ne yapmak istiyorsanız lütfen yapın. Buradaki durum asla vazgeçmeyin diyor size. Ki ay tıkandım, bir su içeceğim arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Tabii ki buradaki durum aslında sizin için diyor ki evet ev, iş, arkadaş, çevre yenilemek mi istiyorsunuz? Ev mi almak istiyorsun? Bir eve taşınmak mı istiyorsun? Evle ilgili, çevrenle ilgili bir sorunun mu var? Burası sana iyi mi gelmiyor? Mutlu mu hissetmiyorsun? Kendini orada olmak istemiyor musun diyor. Bu konuyla ilgili bir gelişmenin olacağını söylüyor. Belki bir yakın zamanda bir yolculuk da yapabilirsin. Belki işbirliği yaparak, belki de dostlarınla, arkadaşlarınla bir mevzuyu çözebilirsin. Hayatında olmak istediğin yerde olabilirsin. Hayatına yeni insanlar girebilir. Yeni bir çevreye girebilirsin. Yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklar edinebilirsin. Taşınabilirsiniz. Belki bir ev alabilirsiniz. Ya da evle ilgili konularınız fazlasıyla gündeminizde olacak gözüküyor. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar buradaki durum aslında diyor ki, buradaki durum ben kimim? Sen kimsin? Ben kimim? Kendi benliğini arıyorsun. Ben kimim? Görevim ne? İşim ne? Konumum ne? Yaratıcılıklarım ne? Ne yapmalıyım? Nasıl ilerlemeliyim? Bu dönemde belki önemli kararlar da alabilirsin. Bu dönemde kendini tanıyacaksın. Kendi benliğini, kendi dışarıdan nasıl göründüğünü, dışarıdan nasıl anlaşıldığını, dışarıdan bakıldığında senin hakkında ne söyledikleri senin için bu dönemde önemli olacak. Yolculuklar yapabilirsin arkadaşlar. Tekrardan bunu söyleyebilirim. Özellikle kararlar alabilirsin hayatınla ilgili söyleyebilirim. Evet. Sen bunları yaptığın sürece de tabii ki burada özellikle bol bol su içmeyi de unutma bu süreçte. Su iç, su seni hem arındıracak hem duygusal olarak çok iyi gelecek, duygularını besleyecek, basiretini açacak, algıların açılacak, sezgilerin çok yüksek olabilir. Dişil enerjin bu dönemde çok yükselecek. Senin aurana, senin enerjine çekilecek birileri çok fazla olacak. Eğer bekarsan bu dönemde çok fazla dikkat çekebilirsin. Herkes senin peşinde bu dönemde koşabilir arkadaşlar diyebilirim. Kimileri senin için fantaziler, düşler kurarken kimileri seni gerçekten elde etmek için ellerinden geleni yapacaklar. Kimileri burada sen de aynı şekilde birileri için eğer fantaziler kuruyor, düşler kuruyorsan, gerçekten düşündüğün bir insan varsa fazlasıyla düşlerine girebilir arkadaşlar söyleyebilirim. Hayatı hiçbir zaman erteleme, yaşamak istediğin her neyse yaşamaktan seni hiçbir şey alıkoyamazsın bu süreçte. Ne istiyorsan onlara kavuşmak için elinden geleni yap bu süreçte diyor senin için. Evet arkadaşlar, burada baktım aslında burada sabah kalktın, büyük bir aydınlanma yaşadın. Senin için hayattaki her şey sonsuzluk işaretidir arkadaşlar. Yeni başlangıçlar, hayatında yeni pozitif bir bölüme geçebilirsin. Geceyle gündüzün artık senin için arasındaki dengeyi çok iyi bir şekilde kurabilir, anlayabilirsin. Bu da senin için çok büyük bir hayatında değişik kararlar, radikal kararlar almana neden olabilir, sebep olabilir. İyi yönde hayatını şekillendirebilirsin. Sağlıkla ilgili bir uğraş çaba yapıyorsan bu konuyla ilgili de sağlığınla ilgili de kavuşabilirsin veya güzel gelişmelerin olacağının müjdesini verebilir. Arkadaşlar buradaki durum tamamıyla senin için artık bu hayatla ne yapmanla ne yapmamanla ilgili bir karar olabilir arkadaşlar diyebilirim.
Ah, yoruldum arkadaşlar. <laughs> Niye böyle birden çok yoruldum. Çok yoruldum. Öyle hızlı anlatıyorum, öyle hızlı anlatıyorum. Nereye yetişeceğim ben de kendim için de bilmiyorum arkadaşlar. Bir hızla bir şekilde gidiyoruz. Olsun, güzel. Evet, sonsuzluk işaretinden sonra yeni başlangıçlar seni tabii ki mutlu edecek. Bu senin için işte zenginlik, mülk, mal, işte bir anda güzel bolluk bereketin içinde kendini bulabilirsin. Ya da ne bileyim bir yerden gelecek güzel gelişmeler olabilir. İş hayatında paranı zamanında alabilirsin gibi. Çok büyük bir zenginlik olmasa da ki yani kendini kurtaracak şekilde yaptığın bir şeyler değer kazanarak sana dönebilir gibi gibi olayların getirirken hiç beklemediğinde bebek düşünüyorsan belki de bebek müjdesi bile alabilirsin bu sonuçta. Yeni bir dönem, yeni bir başlangıç, yeni bir fikir, yeni bir düşünce seni tabii ki duygusal olarak çok mutlu edecek ve burada özellikle başarı, güç kazanacaksın. Özellikle şunu da söylüyor ki arkadaşlar, bu dönemde hayvanlara çok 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 iyilik de yap diyor. Sana katlanarak gelecek. Bolluk bereketiyle dönüş yapacak, gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu da senin için mutlu hissetmene, ilerlemene, belki de keyfini yerine getireceğini söyleyebilirim. Evet. Arkadaşlar, bunu yaparken de biraz dikkatli olman lazım. Yakın çevrende bir insanın sana bir komple kurabilir. O yüzden kırılabilir, incinebilirsin, sırtından yaralanabilirsin. Hiç beklemediğin bir insandan bir darbe alabilirsin. İlişkine de bu süreçte dikkatli olman lazım. Bir yalan, bir ihanetle karşı karşıya kalabilirsin. Kariyer hayatında bir avantaj yakalarken sağlığına da biraz dikkatli olman lazım bu süreçte. Çünkü bunları yaşarken duygusal anlamda çok yara alabilirsin. Duygusal anlamda yara aldığın için de sağlık sorunların baş gösterebilir arkadaşlar diyebilirim. Bu konuyla ilgili biraz dikkatli ve temkinli olma gerekebilir söyleyebilirim. Hayat devam ediyorsa, hayat bizim için devam ediyorsa eğer arkadaşlar, mecbur biz de o hayatı yaşamak zorundayız veya o hayatı yaşamak zorunda kalabiliriz. Evet, buradaki diyor ki sana belki de bu dönemde bir yeniden bir doğuş var. Bu yeni doğuş belki de bir korkuyu, geçmişte olan olayları bırakmanı, artık biraz geçmişi geçmişte bırakıp belki de geçmişte her ne yaşanmışsa orada bırakmak lazım. Birini kaybetmiş olabilirsin, çok üzülebilirsin, unutamıyor olabilirsin. Ama bununla da artık vedalaşma zamanı.
Bu sana iyi gelmediğini söylüyor. Lütfen burada sabırlı ol. Sen güzel bir dönüşüm ve aydınlanma yaşıyorsun. Lütfen bazı korkularını yenmeye çalış diyor. Bu konuyla ilgili her ne yaşıyorsan, her ne yaşadıysan lütfen onu orada bırak diyor. Onunla yaşama diyor. Lütfen o orada kalsın. Hayatında özellikle bir şeylere yatırım yapmak istiyorsun. Birleştirmek istiyorsun. Sağlamlaştırmak istiyorsun. Kimine göre bir ilişki, kimine göre bir iletişim, kimine göre karşındaki insanla belki de bir evlilik teklifi, kimine göre işte birlikte ev almak gibi. Her şey ne olursa olsun. Belki de ay çok özür dilerim. Belki de karşınıza bir anda bir insan çıktı ve karşınıza çok büyük bir elektrik aldınız. Hiç beklemeden hemen doğru evliliğe doğru gidebilirsiniz. Bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Bunun ardından kimine göre bir bebek de yine müjdesi gelebilir arkadaşlar. Bu da durum sizi çok çok mutlu hissetmenize neden olacak arkadaşlar. Hayatımda evet ben başarının tadını sürüyorum. Ben ne ektimse, önüme ne ektimse artık onları biçme zamanı diyorsun. Hasatı toplama zamanı. Çevreye veya evli ilişkine ne eyleme geçip ne emek verirsen onların da karşılığını toplayacaksın. Senin için artık bir başarı, bir hasat toplama zamanı olacak. Kimine göre bir evlilikle ödüllenecek, kimine göre bebekle ödülleneceksin, kimine göre de işinde çabaladığın, emek verdiğin onun getirisiyle ödülleneceksin gözüküyor. Artık burada iki şey birleşmiş, birbirine girmiş gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Evet arkadaşlar. Güneş kartı mıydı bu? Yok. Neydi o? Güneşteydi. Evet, pardon. Bu şey arkadaşlar, G hediyeler diye herhalde. Gego yanılmıyorsam evet. Arkadaşlar bugünlerde özellikle birilerine hediye alabilirsiniz. Siz hediye alabilirsiniz. Siz birine hediye alabilirsiniz gibi bir hediyeleşme olabilir arkadaşlar. Gerçek bir aşk karşınıza çıkabilir. Size bir hediyeler alabilir. Sizi çok mutlu edebilir. Sağlam dostluklar edinebilirsiniz. Birbirinize güzel hediyeler alıp hediyeler verebilirsiniz. Ne bileyim burada özellikle iyi bir iş, iyi bir ilişki kurabilirsiniz. Daha birbirinize karşı daha cömert olacağınız, daha böyle aranızdaki alma verme dengesini iyi kurabileceğiniz, belki iş hayatınızda, aşk hayatınızda daha romantizm, daha uyum, daha böyle birbirinize karşılıklı uyum, alma verme dengesini çok iyi kurabileceğiniz gözüküyor. Evet.
Güzel, güzel, güzel. Peki, halen de kart taşlarınız gidiyoruz. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Halen gidiyoruz arkadaşlar. Çıktık bir aleme, artık Rabbim bizi nereye götürüyor bilmiyorum. Evet, bir baktığımda arkadaşlar, bu taşa baktığımda şunu söylemek istiyorum. P harfini görüyoruz arkadaşlar. Bak burada bunu söylüyor, bize söylüyor ki sen mutlu olacaksın. Sen güneşten bu hediyelikten sonra hediyeleşmeler etmeler seni öyle bir mutlu olacaksın ki, öyle bir uyumu, iyi bir şansı sana getirecek ki şansın artık bundan sonra gülecek. Müjdeli haberler alabilirsiniz diyor burada. Aşk ve ilişkinizle ilgili belki de sorunlarınız varsa çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. İş ve kariyer hayatınızda büyük bir başarı elde eder, büyük bir ödül de alabilirsiniz. Bir konum olarak da yükselebilirsiniz arkadaşlar. Sağlık sorunlarınızla ilgili bir durum varsa olumlu cevaplar da alabilirsiniz der. Ve buradaki durum peş peşe götüren sizin hayatınızda bir üzüntünüz, sıkıntınız her neyse bunların yavaş yavaş hayatınızdan gideceğinin müjdesini veren bir taşınız arkadaşlar söyleyebilirim. Bu da tabii ki hayatımızda güzel gelişmelerin olsun deriz. Eğer hiç beklemediğiniz anda bir haber alabilirsiniz veya da bir şeyleri daha önceden hissedebilirsiniz arkadaşlar. Bu durumda belki de hayatınızda olması gereken bazı şeyleri hissedebilirsiniz. Kimine göre sağlıkla ilgili, işle ilgili, kimine göre arkadaşlar burada ne bileyim böyle kardeşler, çevreyle ilgili çok fazla haber alabilirsiniz. Kulağınıza gelecek haberler olabilir arkadaşlar, farklı şeyler duyabilirsiniz gibi de olayları da gösterirken fazlasıyla iletişim kuracağınız bir süreç sizi bekliyor. Beklenmedik olaylar, beklenmedik fırsatları da sunarken burada özellikle bolluğu, bereketi de size müjdeleyebilir. Beklediğiniz güzel haberlerin de eğer bir haber bekliyorsanız yolda olduğunu da söyleyebilirim. Haydi bakalım arkadaşlar. Daha nereye koyayım bilmiyorum. Halen gidiyoruz. Aile şükür bir tane şeyle sonunda bir duraklama dönemi geçirdik. Bu kartımız. Haydi gel bakalım. Dört dörtlük kartımız, özgürlük kartımız en sona kaldı. Burada kare, biz bir normalde kare diyoruz arkadaşlar buna, biliyorsunuz. Bu da burada dört dörtlük diyorum ben bunun ismini. Dört dörtlük koydum. Buraya baksanız her taraf aynı şekilde. Burada özgürlük. Niye özgürlük olmak istiyorsunuz? Belki de hayallerinize, kurduğunuz rüyalarınızın gerçek olacak. Kurduğunuz düşleriniz belki de gerçek olacak. Artık özgür olmak, onlara doğru uçmak istiyorsunuz. Gitmek istediğiniz birine doğru gitmek istiyor olabilirsiniz. Daha çok böyle yuva, aile, bakın hani böyle İçeride ya böyle aile, sevdikleriniz, yuva, onlarla ilgili daha güzel gelişmelerin olacağını veya da onlarla birlikte zamanlar geçirebilirsiniz. Hayatınızda bu dönemde bir insan girebilir. Aşk hayatınızı romantizm dolu, dolu dolu özgürce yaşayabilirsiniz. İş ve kariyer hayatınızda ilerlerken burada ailede mutluluğu yaşarken iş ve kariyer hayatınıza bunun etkilerinin çok fazla olacağının müjdesini de söylüyor bu kart. Evet, en son kartınız bununla oldu. Özgür olmak istiyorum. Hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Bereketli süreçlere girmek istiyorum. Güçlü olmak istiyorum. Ailemi ve sevdiklerimi mutlu etmek istiyorum. İşimde başarılı olmak istiyorum. Hayatımda kimse yoksa hayatıma bir insan girsin. Beni onunla özgürce romantizm daha zamanlar geçirmek istiyorum. Son kartınız, ay pardon, son taşınız buydu. Dilerim dilekleriniz kabul olur. Kendinize çok iyi bakarsınız. Her şey gönlünüze göre olur. Gayet de olur. Bu kadar taşı anlattırdınız bana. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane taşı bana anlattırdınız ha, ne diyeyim? Diyeceksiniz abla şuraya bak 3, 6, 9, 10 taş kalmış. <laughs> Neredeyse en çoğunu anlatmışız. Ama güzeldi taşlaması başladınız. Arkadaşlar güneşle başladınız. Benim her zaman özgürlükle bitirdiniz. Pozitifle başladınız. Harikayla bitirdiniz. Çok güzeldi. Tebrik ederim. Her şey gönlünüze göre olsun. Ne istiyorsanız Rabbim onları size nasip etsin. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.